Bir zamanlar çevre kirliliğiyle boğuşan, havası dumanla kaplı ve suları zehirlenmiş bir şehir vardı. Bu şehrin adı Greytown'dı ve insanlar artık temiz hava solumanın ne demek olduğunu unutmuştu. Greytown'un geleceği karanlık görünüyordu. Ta ki Elana adında bir kadın bu şehre gelene kadar. Elana, yemyeşil saçları ve doğaya olan sevgisiyle tanınan bir bilim insanıydı. Bir gün Greytown'un kötü durumunu duydu ve buraya gelmeye karar verdi. Yanında doğayı koruyacak yeni teknolojiler ve bitkilerin gücünü taşıyan bir çanta getirdi. Elana, Greytown'un meydanında bir konuşma yapmaya başladı.
Sevgili Greytown halkı, adım Elana. Doğa kraliçesi olarak biliniyorum çünkü doğanın iyileştirici gücüne inanıyorum. Şehrinizin halini gördüm ve bunu değiştirmek için buradayım. Yeni teknolojilerle şehrinizi temiz, yeşil ve yaşanabilir bir hale getireceğim.
İlk olarak Elana, atık yönetimi için biyobozunur malzemelerden yapılmış akıllı çöp kutuları kurdu. Bu kutular atıkları otomatik olarak ayrıştırıyor ve geri dönüştürüyordu. Elana'nın ekibi şehirdeki tüm sokakları temizlemek için güneş enerjisiyle çalışan robotlar geliştirdi. Bu robotlar en kirli köşelere bile ulaşıp her türlü atığı topluyordu. Bir gün Elana şehirdeki çocuklarla bir araya geldi. Çocukların arasında küçük Mia adında meraklı bir kız da vardı. Adı Mia'ydı. Dedi ki,
Elana, bu şehir neden bu kadar kirli oldu?
Mia, insanlar uzun süre çevreyi önemsemediler ve atıklarını her yere attılar. Ama şimdi bunu değiştirebiliriz. Doğayı korumak için hepimizin yapabileceği şeyler var Mia. İlk olarak çöpleri yere atmamalı ve geri dönüşüm yapmalıyız. Ayrıca çevremizdeki bitkilere ve hayvanlara saygı göstermeliyiz. Senin gibi çocuklar çevreyi korumak için çok önemli.
Elana ve Mia diğer çocuklarla birlikte çevreyi temizlemek ve doğayı korumak için bir kampanya başlattılar. Çocuklar ailelerine ve arkadaşlarına doğayı korumanın önemini anlattılar. Elana, okullarda doğa dersleri vererek çocuklara bitkilerin ve hayvanların nasıl korunacağını öğretti. Aylar geçtikçe Greytown yavaş yavaş değişmeye başladı. Havası temizlendi, nehirleri berraklaştı ve parklar yeşillendi. İnsanlar, Elana'nın çabaları sayesinde doğayı korumanın ne kadar önemli olduğunu fark ettiler. Elana, Greytown'da bir kahraman haline geldi. İnsanlar ona Doğa Kraliçesi adını verdiler ve onun liderliğinde daha temiz ve sağlıklı bir yaşam sürmeye başladılar. Elana'nın yeşil saçları doğanın gücünü ve iyileştirici etkisini simgeliyordu. Sonunda Greytown, Elana'nın öncülüğünde temiz ve sürdürülebilir bir şehir haline geldi. Çocuklar Elana'nın öğretileri sayesinde doğayı koruma bilinciyle büyüdüler ve Elana doğanın gücünü ve sevgisini yaymaya devam etti.